Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, Gazze üzerinden edebiyat yapıp Gazze üzerinden insanların duygularını sömürenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, Gazze'deyiz, Filistin'deyiz diyerek diğer taraftan zalimlerden yana olanlara fırsat verme ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, ya ilahel alemin, ya nasırel mustazafin. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, mustazafların yardımcısı sensin ya Rabbi. Ya Rabbi, gariplerin yardımcısı sensin ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, sen Gazze'deki kardeşlerimize mededu inayet eyle. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, bizler ateşi söndürmeye gücü olmayan karıncalarız. Bu niyetle her hafta, iki haftada bir gelip burada biz mücadele noktasında elimizden geleni gayretlerimizi ortaya koyuyor ve bu eylemi gerçekleştiriyoruz. Ya Rabbi bizleri bu eylemlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, bizleri Yahudilere, Siyonistlere gargat ağacı olanlardan, Siyonistleri, zalimleri arkasında gizleyenlerden ve onlarla beraber olanlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, Gazze'deki mücadele veren kardeşlerimize, halkından direnişine, hepsine Ya Rabbi ilahi ya Rabbi muzafferiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, Gazze üzerinden edebiyat yapıp Gazze üzerinden insanların duygularını sömürenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, Gazze'deyiz, Filistin'deyiz diyerek diğer taraftan zalimlerden yana olanlara fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, Gazze için çalışan kim varsa muvaffak eyle. İnsanlık için çalışan kim varsa muvaffak eyle. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, zamanımızın zalimlerinden, zamanımızın kafirlerinden, fasıklarından ve bütün eşrarın şerrinden bizleri, ülkemizi ve Müslüman diyarları, Gazze'mizi ve Doğu Türkistan'ı ve bütün bilad-ı İslamiye'yi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yapmış olduğumuz bu amelimizi kabul eyle. Bu amelimizi Gazze'deki mücadelenin yanında bizleri yer aldıracak ameller zümresini ilhak eyle ya Rabbi. Saflarımızda bizleri, ayaklarımızı sabit kıl ya Rabbi. Ayakları kayanlardan eyleme bizleri ya Rabbi. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, sayımız azdır. Sayımız azdır diyerek ümitsizliğe kapılanlardan eyleme bizleri ya Rabbi. Nitekim sen ayette buyuruyorsun ki nice az topluluklar çoğunluklara galip gelmiştir. Gazze bugün azınlık, dünyanın bütün zalimlerine karşı mücadele ettiği gibi bizler de burada azınlık bir grup olarak Gazze'nin yanında yer almaya ve mücadele etmeye, hakkı söylemeye, hakkı haykırmaya ya Rabbi devam ediyoruz. Ya Rabbi bu amellerimizi kabul eyle. Huzurunda bu amelleri bizler için Gazze'de öldürülen bebeklerin ahından kurtarmaya vesile eyle ya Rabbi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.